Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Eren, yine karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Bir tane kutum, bir tane de param var. Hemen şu kutuyu açalım. Abi karakter vermezse ben üzülürüm ya. Brawl Stars bana hiç acımıyor musun lan? Acımasız Brawl Stars bana hiç acımıyor musun lan? Şurada günlerdir Brawl Stars oynuyorum, bir karakter vermiyorsun. Ayıp oluyor. Evet, çoğu karakterimiz 7 seviye oldu. Ve 8000 olmaya çalışacağım. İnşallah olurum. Bir yandan görev kasıyordum. Ben video çekeyim dedim. Böyle geldik buralara kadar. Şimdi şöyle hemen bir harita seçelim. Ve başlayalım arkadaşlar. Poco'nun görevi uzundu sanırım. Bir maç yapayım dedim Poco'yla. Sonra tikli görev başlayacağım. Çünkü bunun görevi çok zor. Abi biliyordum ki ben zaten. Kız. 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 Dalsana lan kız. Kız dal. Kız diyorum bak. Ah. Lan dalamıyorum. Ah, kaçtı bu sefer. Al şunu lan pu. Lan ben senin gel. Basayım sana şunu. Abi çok kaşınıyorlar ya. Kaşına kaşına oynuyorlar. Kaşına kaşına. Ama bizim takım dalmıyor. Onun yüzünden geberiyorum lan. Al şunu. Tövbe estağfurullah. Abi çüş, nasıl vuruyor 10 kilometreden? Tek attı ya. Gel lan. Dalmayın ya. Mallar dalmayın.
Pıtı pıtı tırıt. Arkadaşlar özür dilerim. Bayağıdır konuşmuşum. Dalmışım oyuna. Dalmışım bayağı bir oyuna, şöyle sinema gibi izleyin diye. TikTok görevimiz neymiş merak ettim. Çünkü konuşarak oynayınca odaklanamıyorum. Bugün farklı farklı oyunlar oynayabiliriz. Yani belli olmaz. İlk Brawl Stars oyunumuzu oynadık. Şimdi ikinci oyunumuza geçelim. Arkadaşlar ikinci oyunumuz ise Block Strike. Hemen girelim oyunumuza. Şöyle bekliyoruz. Buradan hemen hesabımızı seçiyoruz. Ama sizde farklı olabilir, belli olmaz. Yani siz direkt giriyor olabilirsiniz. Ben böyle hesap seçerek giriyorum. Siz direkt giriyor olabilirsiniz yani. Şöyle hemen bir mod seçeceğim. Ama da oynayacağız. Şu klasiği seviyorum ben ya. Bunu oynayacağım. Abi kimse oynamıyor mu bunu? Çok abi kimse oynamıyor. Abi kimse oynamıyor mu cidden? Bu arada arkadaşlar TikTok kullanmayın. TikTok tüm bilgilerimizi çalıyormuş. O yüzden kullanmamanızı çok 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 fazla. Abi en sevdiğim harita geldi. Böyle atlıyorsun. Arkadaşlar şuradan çıkıp buraya gelmeyi kimse beceremiyor ama ben bugün yaptım. Hatta videosunu da çekmiştim de silinmiş. Üzüldüm. İki kat üzüldüm. Abi orada yoklar mı? Tamam oradan. Orada yoklarsa kanka biz buraya bir bakalım. Burada da yoklar. Tamam, bunu alırız ki biz. Ah be. Arkadaşlar bu arada. Uy, al. Al sana. Al. Al. Evet birazcık kötü söylemeyeyim ne demek olduğunu. Ve adamlar manyak gibi tırmanıyor lan. Bu net.
Arkadaşlar işte ben bu hızla ta şuraya kadar tırmandım. Yani nasıl becerdiysem ben de kendime gurur duyuyorum. Taramalı gibi. Ah be, tamam. Şimdi bunlar benim gibi oyuncular oldukları için dikkat edeceklerdir. Buradan şöyle atlayalım. Şunu arkalayalım. Lan oğlum dursana bir. Şöyle. Hadi bakalım, bana artistik taslayamazsınız. Ben artistik taslarım oğlum. Evet, şimdi mekanı bulalım abi. Mekanı bulalım bir. Hop, ah be düştük. Abi ta adamlar şuraya gitmiş. Ama ben buraya da alacağım. Yani benim bu oyunda çok taktiğim var. Abi sen oraya gelince öleceksin ama. Mantığa bak. Abi sen oraya gelince öleceksin ama. Selam. Ah be. Neyse biz şu yukarıdakileri ne öldürelim? Şuraya bir uçalım. Aa bitti lan. Ne ara bitti? Oo, meteor gibi düştük lan. Meteor gibi bindik arabaya. Araba diyorum. Ah be, arkada kaldık. Arkada kalmak kötü bir şey. Zombi olmak ihtimali zor. Ben basıyorum. Basıyorum, zıplama tuşuna yarım saattir zıplamıyor bu. Bu adamlar bilgisayardan mı oynuyor acaba ya? Bu oyun bilgisayardan oynandığını bilmiyorum ama BlueStacks'ten oynanabilir. Abi geliyorlar. Ha, oraya atladı. Manyak gibi. Bakayım, iki zombi varmış. Lan içime niye giriyorsun? Kendimi göremiyorum. Abi iki kişilermiş, ben niye mermi değiştiriyorum? Lan koru beni, koru. En arkada ben varım lan. Bak geliyor abi, öldürmeyin, aşağı düşürttürmeye çalışın. Öldürürseniz daha beter olur. Lan geliyor muydu bu? Ama kendimi kurtarmak için öldürmek zorundayım dedim. Aynen de öldük. Şimdi o adamı ben bulacağım. Onun yüzünden öldüm. Şuraya bir bakalım bakalım. Buradalar. Kapıya niye dayanıyorsun manyak? Gel lan buraya. Ben seni... Hadi bakayım. Ucundan. Tereyağından kıl çeker gibi. Adam olacaksınız. Ulan tereyağından kıl çekeceğim. Ulan vurma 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 ya. Sinir oldum. Yaparak buradan sizi bulacağım. Selamun aleyküm. <laughs> Taktik diye bunu derim. Lan oha, bizonu varmış. Hayır, benim de var. Abi kendi kendime sohbet ediyorum. Bu nedir? Şöyle bir atlayalım. Geldik buraya. Kanka sen oynamıyorsun ama. Kanka sen oynamıyorsun ama ya. Hile var. Kanka başlayacağım sana ya. Abi şuraya gidelim. O herkes bayamış lan buraya. Şöyle ucundan vursam. Abi nasıl anlıyorsun? Çüş. Arkadaşlar. Bakalım kaç kill yapmışım. Abi şu listeye yaklaşıyorum. Arkadaşlar tam kaç 10 kilim var sanırım. Yo, 6 kilim var. Arkadaşlar çok arkada kaldık ya. Abi basmıyoruz ki, ben basmıyorum aslında ama oraya atlayan gebermek isteyenler de var. Ben şöyle silahımı çektim abi, buraya gidiyorlar. Vallahi kaçsam mı kaçmasam mı bilmiyorum ama ben kaçarım abi. Koruyun lan beni. Bu oyundaki en önemli kişi benim. Bu oyundaki en önemli kişi benim lan. Yürü git. Abi 10 kilometrede nasıl vuruyor beni? Neyse arkadaşlar, bunda bu nasipmiş. Abi ben şuradan şuraya atlamayı çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor ama atlayamadığımda sinirleniyorum. Kendi kendime. Abi niye oraya atlıyorsunuz siz? Selam. Ha, burada yok. O zaman ah be. Kim orada lan? Heh. Bittin oğlum sen, bittin oğlum. Adam ol, sıkma. Zaten öleceksin. Niye sıkıyorsun ki? Kanka. Ananı oha oha ya. Oha nasıl vuruyor lan? Hayvan. Oğlum. Lan. Uygun zamanda. Hoppa. <laughs> Kanka nereye gidiyorsun? Gel gel gel, topla gel. Gel abi gel gel, topla gel. Gelin. Oha. Oğlum bu hack açmış. 10 kilometreden vuruyor. Geronimo. Yanlış atladım lan. Gencolar. Bunu mahvedeceğiz. Ben bundan yarım saattir intikam alıyorum. Oğlum nasıl vuruyor bu beni? What the fuck? What the Küfür edeceğim. Lan ne yapıyorsun ya? Gerizekalı.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik diyelim artık yani. Şiştik bu oyundan. Hemen şöyle çıkalım. Bu oyunun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bu ne lan? Oğlum başlayacağım ya böyle TikTok'lara hiç. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Herkese görüşürüz ve bye bye.